Dayanışma kampanyası başlatıyoruz. Biz bize yeteriz Türkiye'm.
Koronavirüsle mücadele kapsamında mağdur vatandaşlara destek sağlamak üzere Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından başlatılan yardım kampanyasına Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin kişisel hesabından yüz bin başlayarak katıldı. Şahin bu sabah yaptığın ardından gün dayanışma günü dedi. Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı bağışa ilişkin soru üzerine şunları söyledi. Ülkemizin içinden geçtiği zor şartlarda devlet millet el ele çağrısına duyarsız kalamazdım. Cumhurbaşkanımızın başlattığı kampanyaya elimizden gelen desteği sağlamak, halkımızın yanında olmak bizim görevimizdir.
Sürecin başından bu yana çok ciddi çalışmalar yürütmekte ve halkımızı bilgilendirmektedir. Bu konuda tüm kişi ve kurumlara da önemli görevler düşmektedir.
Kampanyaya dün de Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel dört aylık maaşını, belediye meclis üyeleri ise bir yıllık maaşlarını bağışlamıştı. Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Teşkilatı da üyelerinden toplayacağı meblağın yarısını dayanışma kampanyasına, yarısını da Alanya'daki seksen iki ihtiyaç sahibi aileye bağışlayacağını duyurmuştu. Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Coşkun Karadağ da bugün yaptığı açıklamasında her türlü bağışa destek vereceklerini söyledi.
Bu kampanya için Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız tarafından şu anda bilgileri ekranda gözüken bir yardım hesabı açıldı. Ayrıca yine ekranda gözüken kısa mesaj numaraları üzerinden de bağış yapılabilecek. Amacım
Hizmet vermeye başladı.